Herkese merhaba, ben Ece Vahapoğlu. Güneşli, güzel bir ortamdan hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Evet, güneşi ben de, eminim siz de çok seviyoruz, çok seviyorsunuz. Ama cildimizi güneşin zararlı ışınlarından korumamız gerekiyor. Cildimizi sadece güneşten değil, mavi ışıktan da korumamız gerekiyor. Yani o uzun süre baktığımız dijital ekranlar, cep telefonu, laptoplar, bilgisayarlar, etrafımız bu teknolojilerle sarılı. Eau Thermale Avène'in bu ürünü hem cildinizi güneşin zararlı ışınlarından koruyor hem de mavi ışın zararlarından koruyor. İlk patentli güneş filtresi var içinde. Ben çok severek kullanıyorum. Hatta yapısını da göstermek istiyorum. Tabii çekim için ben bir makyaj yaptım ama makyajın altında bu kremden var. Eau Thermale Avène'in yumuşacık bir kremi, bunu göstermek istiyorum. Dokusu, kokusu harika. Hemen cilt emiyor. Bakın, renk kalmadı. İnanılmaz güzel. Hatta şuralara da süreyim. Çekim boyunca da <laughs> şöyle. O kadar rahat ki bakın, hiç beyaz bir iz bırakmadan hemen emdi. Evet. Eau Thermale Avène'le birlikte sizler için Güneşi Selamlama Yoga serisi hazırladık. Güneşi selamlama, güneşe böyle selamladığımız 12 tane seri hareketten oluşuyor. Isınma, bir derse başlarken ısınma serisi olarak olabilir veya gün içinde ihtiyaç duyduğunuzda veya sabah böyle gün doğarken güneşi selamlayarak uyanmak ve biraz böyle kasları esnetmek için yapacağımız hareketler. Yoga serimize ayakta başlıyoruz. Matın başına geliyoruz. O başta veya ben şöyle bu başa geleyim. Ayaklarımız sağlam bir şekilde yere basıyor. Çok sağlam, güçlü bir duruş. Ayaklarımız yere sağlam bastı. Omuzlar geride, omurga dik. Kollar yanda. Bu birinci pozumuz. Nefesimiz hep burundan alınıyor. Burundan nefes alıp burundan nefes veriyoruz. Yogada yakıtımız burun nefesi. Kollar gökyüzüne kalkıyor. Ve daha da geriye, başın daha gerisine şöyle bir göğsü açıyoruz. Kalça sıkı burada, karın sıkı. Şu şekilde geriye doğru. Daha sonra üçüncü harekette öne katlanıyoruz. Katlan. Katlan, biraz burada bekle. Elleri sağlamca bastık. Sağ ayağı arkaya gönder. Eller sağlam basıyor. Sol ayağı arkaya gönder. Plank pozisyonuna gel. Sabit bir şekilde beden duruyor. Güçlü kollar, güçlü beden aktif.
Buradan dirsekleri bükerek önce dizlerini, sonra göğsünü ve çeneni yavaşça mata bırak. Buradayken ellerinden destek alarak üst bedenini şu şekilde yukarı kaldır. Ayaklar yere takılı. Aşağı bakan köpeğe, yani ters bir üçgene geçiş. Kalça yukarıda, kollarla üst bedeni kalçaya, bacaklara doğru yaklaştır. Basabiliyorsan topuklar yere bassın, basamıyorsan sorun değil, şu şekilde de durabilir. Burada bekle, çok gençleştiren de bir hareket bu. Buradayken sağ ayağı tekrar öne getir. Sol ayağı öne getir. Katlan. Katlandıktan sonra yavaşça en son başın yukarıya kalkacak şekilde yukarıya kalk. Tekrar kollar yukarı ve elin, kolun bu kısmı biraz daha geriye doğru esnedi. Ve öne gelerek dağ pozisyonunda bitir. Ve 12 hareketten oluşan Güneşi Selamlama serimiz bu şekilde. Bu seriyi ister yavaş yapın kendi ritminizde, isterseniz böyle daha hızlı bir şekilde 2-3 kere seri halinde yapabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kaydetmeyi unutmayın. Her an yapabilirsiniz. Bu çok kıymetli bir seri oldu. Çok uzun zamandır çekmek istiyorduk. Eau Thermale Avène markası ile birlikte sizler için Güneşi Selamlama Yogası çektik. Keyifle yapın ve cildinizi güneşten ve mavi ışıktan koruyun. Hoşça kalın.